Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz Konsol Üssü'nün yeni bir programına daha. Bu kaçıncı oldu? Bu aslında üçüncü oluyor.
Yani evet. Ha, evet tabii doğru. Üçüncü oldu.
Üçüncü oluyor. Ya biraz böyle hafif ağır başlayabiliriz. Ondan sonra zamanla video sayısı artar vesaire. Buna hazırlıklı olun arkadaşlar. Çünkü biz konsol üssünü tekrar açtık ama bizim Onur'la aramızdaki kilometre azalmadı. Hala 60 kilometre fark var aramızda. Ben Göztepe'de oturuyorum. Bahçeşehir'de oturuyor Onur. O yüzden her an bir araya gelip bir şeyler yapabilmemiz zor oluyor. Bu çekimleri de hafta sonları.
Evet.
Hatta bazen 2 hafta sonunda bir yapıp depolayıp ondan sonra vereceğiz.
Hı hı.
O yüzden arada sırada elimizde video kalmazsa aman bugün gelmedi etmedi demeyin lütfen, rica ediyorum.
Demeyin.
Nasıl ama?
Olacak. Zamanla olacak. Evet, çift mikrofon hoş. Şu şey için ses kaydındaki dip ses için.
Evet. Şimdi işimizi de şansa bırakmayalım dedik. Bugün 2 tane farklı yerden kaydediyoruz bunu. Artık umarım o sıkıntı da ortadan kalkar. Ha bir de onun için onu söyledim. Yani böyle biz bir araya geliyoruz, 10 tane video çekiyoruz. Birinde bir bozukluk oldu mu?
Hepsini sırayla.
Hepsinde oluyor. Yani hani siz diyorsunuz bunu düzeltin, 2 gün sonra düzelmeyince düzelmemiş diyorsunuz. <laughs> Halbuki biz onu çekmiş oluyoruz önceden.
Zaten kıyafetlere bakın. <laughs> Anlarsınız o kıyafetlerde.
Ha, kıyafetlerden anlarız bak.
Ama bugün yedekliyim. Bugün iki tane tişörtle falan geldim.
Harbi mi?
Vallahi ara değiştireceğim. Ha?
Diskotek geldi mi?
Diskotek getirmeyin. Diskotek özel program yaparız onu.
Tamam, o zaman.
<laughs> Suck my diskotek.
Evet. Bugün arkadaşlar Shadow of War, Middle Earth. Bir önceki oyun Shadow of Mordor'du.
Mordor'du.
İkinci oyun duyuruldu. Duyurulmuşken de duyurulmuştu zaten de yeni trailer'ı çıktı. Uzunca bir 15 dakikalık bir gameplay çıktı.
Gameplay geldi. Trailer dedim, gameplay diyelim ona.
Evet.
Evet.
Biz de dedik ki oturalım bir konuşalım.
Neymiş de değilmiş.
Neymiş ne demiş. Nasıl buldun abi?
Yani şimdi şeyle ele almak lazım. Bir atmosfer boyutunu ele almak lazım.
Hı.
Aslında öyle başlayalım.
Tamam.
Atmosfer çok güzel. Böyle renk paleti böyle hep böyle toprak ve siyah renkten oluşuyor. Yani gördüğümüz bölüm itibariyle hani o böyle karamsarlığı, böyle çökmüşlüğü böyle iyi aktarıyor.
Hı hı.
Hoşuma gitmeyen şey şu. Bu Lord of the Rings yani aslında Orta Dünya evreninde böyle herkes bir takım böyle şey karakterler yaratıp böyle değişik böyle evreni böyle çok böyle esnettiler. Affedersiniz böyle yavşadı o evren. Böyle izlerken şey gördüm.
Hı hı.
Böyle hani hiç hayalime gelmeyecek bir ork tipi falan böyle yaptılar falan.
Hı hı.
O mesela bana böyle inandırıcılığını gerçekten işte Orta Dünya'da geçtiğinden biraz daha böyle uzaklaştırdı beni.
Evet.
Yani o mesela beni keşke hani daha az sayıda yap bunu ama böyle daha özüne sadık kal. Bu da tabii şu da var. Hiçbir zaman için Tolkien şey yapmadı böyle birebir tasvirlemedi orkun ne olduğunu. Hani çoğu kitabından bahsediyorum. Hani böyle o yüzden hani türetebilirsin.
Hı hı.
Amenna da bu kadar türetme diyorum sadece.
Ya aslında hani benim de en büyük sıkıntım ve eleştirim o oyun kısmına, gameplay'e falan da geleceğiz. Nemesis sistemi vardır.
Hı.
Onlara da geleceğiz ama madem ondan bahsettin ondan başlayayım.
Önce bir atmosfer için okumak istiyorum o yüzden.
Yani bu bir Orta dünya oyunu. Middle Earth yazıyor yani oyunun başında. Ama bir orta dünya oyunu değil aslında. Yani içindeki şeyler orta dünyaya ait değil.
Ya ait değil.
Eyvallah işte Mordor var, işte Barad-dûr var, Sauron'un kalesi Minas Morgul var, öbür tarafta bir şeyler falan var, Ork var, Ranger var, Yüzük var ama hiçbiri aslında orta dünyaya ait değil. Bir kere yani Sauron dediğin tip herkesin tir tir titrediği, yani bak Gandalf gibi yarı tanrının bile tırstığı bir adam.
Hı
Sen bu adamın kapısının dibinde kale alacaksın.
hı.
Ordu kuracaksın.
Hı. O da orada duracak ha.
Sauron'un güçlerini, abi herifler fare gibi girdiler içeri yüzüğü atmak için yani.
Ha evet tabii tabii işte, evet.
Bayağı bildiğin fare gibi iki fareyi yolladılar ki fark etmesin adam.
Tabii. Rahat girsin tabii.
Yoksa bir fark ederse tıpayacak. <laughs> Yani o yüzden hani sen işte yüzük dövmüşsün, güç yüzüğü var.
<laughs>
Güç yüzüğü diğerlerinde de var. Elflerin arasında da var güç yüzüğü. Hatta Gandalf'ın elinde bile bir güç yüzüğü var.
Hı.
Yani güç yüzüğü demek orada tanrı olduğun anlamına gelmiyor yani.
Unlimited anlamına gelmiyor. Hı.
Orada oyunun sıkıntısı var. Tamam, genişletilmiş evren anladık. İşte hikaye biraz benziyor. Ya Sauron var, yüzük var, bilmem ne var ama onun ötesinde bir de işte mekanlar var.
Hı hı. O kadar benzerliği o yani.
Bildik mekanlar. Onun dışında öyle çok bir orta dünya oyunu oynuyorum dememesi lazım bunu oynayan adamın.
Evet. Kesinlikle. O çok net. O mesela şey var. Bu şeyde gameplay'de gördük. He-Man'deki titrek vardı ya. Titrek mi kaplan mı neydi onun adı?
Ha.
Onun gibi bir şey koymuşlar mesela. Hani hiç var mıydı hatırlamıyorum da.
O vardı ilk oyunda da. Alıp eğitiyordun onları, biniyordun onları.
Ama şey yani hani dünyaya ait olmadığını hissiyatla orada yaşıyorsun. Böyle zırhla böyle giydirilmiş falan böyle bir garip.
Aha.
Yani işte tamam okey güzel atmosfer ama gerçek bir şey orta dünya evrenine senin de çok üzerine ait değil.
Değil.
Ama şey tarafı ha yani ha,
Dragon var abi. Dragon ne lan? Dragon yani Drake demişler ismini de bildiğin ejderha geliyor.
ejderhanı yavru ejder.
Üzerine biniyor.
Yavru ejder.
Ejderhanın üzerine biniyor falan.
Evet.
Öyle bir şey olabilir mi abi orta dünyada?
Ama tabii negatifle başladık, pozitife geçmek lazım biraz da.
Yok öyle bir şey. Tabii geçelim.
Şimdi şey tarafı, izlediğim kadarıyla söyleyeyim, bu kale kuşatma tarafı çok güzel. Yani anlattığı kadarıyla iyi gibi gözüküyor ama bir takım orada handikaplar, o da şu.
Hı
Belki adamlar atmosfer yaratmak adına yaptılar, bilmiyorum. Önceden bir kurgu olabilir. O da şu. Pardon. Şimdi karakter olarak şatoya girmeden önce veya işte kuşatmaya giriyorsun. Arkada bir şey yapıyorsun. Senin o seçmiş olduğun komutanların bazı özellikleri var. Mesela bir tanesi kapı yıkıcı diyor mesela altta özelliklerinden bir tanesi.
hı. Evet.
Ama ben şunu hissettim. Sen arka plana yani karakter olarak kalenin arkasına geçip bir şey yapmadan o senin komutanın asla o kalenin kapısını yıkamayacak gibi geliyor.
Evet, script aslında biraz.
Onun yık Evet, script onun yıkması için arkada bir şey açıyorsun da kaleyi yıkıyor, içeri giriyor onun sayesinde.
Hı.
Yani peki yapmadım orada bütün gün duvarı dövecek mi bu adam şimdi mesela?
Evet.
Aklıma o geldi yani. Ne yapacağım? Ben çekildim kenara böyle bekliyorum oyunu. Bir saat oldu böyle vuracak mı duvara?
Ya da belki sen kalenin içerisinde belli bir noktaya geldiğinde yine bir script şeklinde o girecek.
Ha, girecek. Evet.
Öyle de olabilir.
Ama evet yani hani diyor ya işte zeka değil değil çok net o bakımdan.
Planlanmış ama aslında. Bir yapay zeka değil o. Hı
Ha şu var peki o zaman bunu niye yapmalıyım hissiyatı var onu orada anlatmadı. Yani şunu demek istiyorum şimdi diyelim ki ben zayıf bir oyuncuyum. Karakteri güçlendirmedim girerken ilk başta. Yani o kadar çok ordumda adam yok veya lider yok diyelim tamam mı?
hı.
Onlar olmadan saldırdım. İçeri girdim. İşte o şeyi yaptım. Mesela kalenin kilidini açtım ve kapının hani kırılabilmesi sağlandı falan.
Hı hı.
Doğal olarak karakterim olmadığı için o karakter kapı kilit kırılamayacak.
Hı hı.
Ve o adamlar içeri giremeyecek. Şimdi içeride ben kaleyi kuşatamayacak mı bu durumda mesela? Hani şuna geliyor iş.
Ya
Şu kadar ordu yapmadan içeri girersen zaten o kaleyi alamazsın diyorsan bir şeye benziyor.
ya da belki de şu anda sadece bir varyasyonu gösterdiler. O da olabilir.
Evet işte bilemiyorum. O açık.
Yani bu kaleyi fethetmenin pek çok yolu var.
Hmm.
Bunu sadece bir tanesini. Çünkü o en sondaki büyük boss'la dövüşürken de bir ara boss bunu yakaladı.
Hı.
Hemen oradan komutanlardan birini çağırdı.
Ama çağırdın aslında.
Ama o komutanı sen aslında önceden öldürmüş olabilirsin.
Çağırdı evet. Evet aynen öyle.
Saflarına katmamış. Demek ki oyunda pek çok varyasyon var aslında yapabileceğin.
Hı.
Bu gameplay'de sadece bir tanesini göster.
Hı.
Ben öyle anladım.
Ben en yüksek ihtimal olarak şunu görüyorum.
Yani herkesin o kaleyi fethetmesi seninkiyle benimki farklı olacak gibi.
Farklı farklı olabilir. Evet ama şuna ben varıyorum belki de. Hani çok komutanın olup kaleyi fethetmeye gidersen belki işin biraz daha kolaylaşacak.
Daha kolay tabii.
Belki yani o en mantıklısı bana o geliyor.
Tabii. Tabii. Çünkü bak Nemesis sistemi aslında oyunun en can damarı, arkasında dayadığı sistemin özünde de o vardı.
Evet. Hı. Evet. Hı.
Çünkü eskiden neydi? Karşında bir ordu vardı. O ordudan bir tane böyle subay diyelim, önemli birini öldürdüğün zaman hemen başka bir atanırdı.
Hı.
Onun yerine başka bir yeri.
Evet. Ha.
Öldüremez de kurtulursan ya da o sana karşı başarı sağlarsa rütbe kazanıp yukarı çıkardı.
Ha. Rütbe kazanırdı. Ve güçlenirdi.
Yukarıdaki bir generali öldürmek istiyorsan önce onun yaverlerini öldürürdün.
Hı. Evet.
Nemesis sistemdeki altındakileri.
Hı.
Ondan sonra o adamı öldürmek daha kolaylaşırdı.
Kolay evet.
Bunun tam tersi, demek ki ne kadar skill'i olan adamı sen orduna alırsan üst taraftaki adamları yenmek belki o kadar kolaylaşacak.
Hı. Hı. Evet.
En önemli şey de eskiden düşmanda bir Nemesis sistemi vardı.
Hı.
Şimdi bizim saflarda da var.
Bunda da var aynısı evet. Evet. Ve sen hepsini güçlendiriyorsun, hepsine zırh alıyorsun, işte hepsinin ability'leri var, onları açıyorsun falan.
Evet.
O bakımdan çift taraflı olmuş oyun.
Yani evet, çift taraflı olmuş. Hatta işte şey diyor artık diyor, eskiden sadece birisini poses yapardın.
Hı hı.
Yani onu kendi safına katardın. O katılmış olurdu ama şimdi diyor işte sadakat var, arkadaşlık var, hatta arkadaşlık bile var diyor.
Evet.
Yani hani bir orkla niye arkadaş olayım?
Evet, aynen. Ha mesela o kısım mesela beni mesela çok germişti şeyde.
Onu bilemiyorum <laughs> ama.
Bu gameplay'de. Ulan heriflerin kalesini kuşatıyorsun. Aynı ırktan sende adamlar var işte orkların, trollerin, rollerin.
Evet.
Onlar nasıl oluştu? Onlar nasıl anlatacak bir şekilde.
Ya işte üzerinde elinde bir tek tek değil de bir yüzük var ya, Ring of Power var.
Evet. Ha, evet. Ha.
Ben ilk oyunun sonuna kadar gitmedim arkadaşlar. Bu arada ilk oyunun ortasında bir yerde bıraktım.
Ben de bırakmıştım.
O yüzden sonunda anladığım kadarıyla bu Ring of Power, o bir Wraith gibi bir şey var ya, ruh gibi bir şey çıkıyor.
Ha, evet, ha. Ruh ha.
Onunla beraber o yüzüğü dövüyorsun.
Hı.
Elinde bir güç yüzüğü var. O güç yüzüğü sayesinde bu orkları sen yönetiyorsun yani.
Yönlendirebiliyorsun, evet.
Sen nasıl Sauron kontrol ediyorsa sen de aynı şekilde kontrol ediyorsun. Benim anladığım Tarafıyla bu.
Evet. Biraz da şey kombata söyleyeceklerim bitmediyse bittiyse.
Yani benim daha çok böyle dünyası bana şey gibi geldi.
Ha.
Assassin's Creed
Evet. İlki de öyle zaten ama yani. İlki de çok öyle.
iyi ki de öyleydi. Orta dünyada Assassin's Creed devam ediyor. Çünkü savaşırken yine dört tanesi bekliyor. Teker teker geliyorlar.
Aynen tabii canım.
Hepsi birlikte çullanmıyor.
Şey diyorum ben işte ya, bizim neydi Tarkan filmlerinde vardır ya böyle Tarkan döver döver öbürleri arkada bekler, birini döver o gelir.
Evet. Ha.
Aynı sıra sıra adam dövüyorsun ama mesela atmosferi o bakımdan dövüş aksiyonları gene ilkini aratmamış.
Aha.
Yani işte böyle bıçağı böyle hars diye saplıyorsun, öbürünün kafasına böyle long diye geçiriyorsun falan.
Tabii canım, o gore kısmı çok iyi.
Evet iyi yani kol bacak böyle arkada böyle pur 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 uçuyor falan. Şey de beğendim. Böyle bir takım yeni yetenekler koymuşlar. Eskisinde var mıydı hatırlamıyorum, çok oldu. Böyle bir adam böyle öldürürken tam böyle arkasından geçtim mesela, birisini öldürüyorsun. Yanda bir adam daha var, ona ruhu gönderiyorsun Wraith'e.
Ha, tabii o, evet.
O da onu alıyor falan. İki taraflı birden öldürüyorsun. Mesela çok hoşuma gitti o. Çok güzel bir taktik mesela.
Evet. Evet. O arada sırada çıkıyordu ilk oyunda da.
Güzel.
Bunda çok aktif olmuş.
Evet güzel olmuş yani. Onu ben beğendim.
Bayağı mekaniğin bir şeyi olmuş.
Ha mesela Murat'la izlerken şeyi eleştirdik. O siz de izlerseniz gameplay'in sonunda işte o esas şeyin kalenin şeyi ne diyeyim lideri diyelim komutanı diyelim.
Komutanı diyelim. Hakan.
Ha Hakan.
<laughs>
Ulan kalenin anasını ağlatmışsın. Her taraf böyle patlamış falan çatlamış. Herif böyle tahtında böyle gevrek gevrek oturuyor. Hadi bakalım hoş geldin.
Tabii. Ha.
Şimdi beş gideceksin falan muhabbeti yapıyor.
Çok acı verdin işte.
Ha.
Komutanlarımı öldürdün, dragonumu öldürdün.
Aga öyle olmaz o iş yani.
Ondan sonra da yanından Flame Tower çıkarıyor herif bayağı. Bildiğin alev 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 makinesi çıkarıyor.
Alev makinesi.
Yani buralar tabii biraz ekşi tat vermedi değil ama oyun genel anlamda oynanır.
Ee, değil. Yani boşlukta boşlukta giderim ben.
Oynanır.
Şunu demek istiyorum.
Oynanır.
Çıktığı gün almam. Hani çok net söyleyeyim ama çıktığı gün şöyle almam. Hani etrafta oyun yoksa alırım.
Hı hı.
Ama böyle hani daha iddialı yapımlar varsa bunu biraz bekletmeyi tercih ederim her zaman için. Ama tabii bu şu an ilk videoya göre söylüyorum. Şimdi adam aynı videoyu çekip biliyorsun hani ben taktik strateji sevdiğim için bak aynı videoyu bir de sana böyle izletiyoruz. Bunları yapabilirsin dese mesela o zaman böyle fikrim bir an böyle aa bak işte taktiği varmış, script değilmiş.
Hı hı. O zaman seni... Yok, bence o var. O var.
Evet.
Olacak gibi gözüküyor.
Olabilir. Peki.
Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi eğer videoların arada ara verirsek lütfen bize kızmayın. Elimizden geleni yapıyoruz. Stüdyomuz açılınca çok daha iyi olacak. Bugün mavi koltuktayız.
Haftaya gene bizim o abuk subuk rengimiz olan belki olur.
Olabilir. Belli olmaz. Görüşmek üzere.
Okey, görüşmek üzere.